Maç sonunda Dayı F C takımından Abdullah ve Merasim Spor'un kaptanı Önder Çüteli ile birlikteyiz. Bugün yenişemediniz, üç üç berabere kaldınız. Neler söylemek istersiniz?
Bugün güzel bir maç oldu. Her iki takım da başa baş mücadele etti. Önce öne geçtik. Biraz kiloluğumuza verelim artık. Ağır düştük. Rakip gerçekten çok iyiydi. Sürekli koşuyorlar. Artık baskı yapmaktan yorulduk. Sonlarda da hakemin azizliğine uğradık. Yapacak bir şey yok. Yenildik. Rakip takım gerçekten iyiydi.
Yenilmediniz aslında.
Yenilmedik ama yenme umuduyla çıkmıştık biz. <laughs> Sonuç olarak berabere kaldık. Hak kazandı diyelim. Tüm arkadaşlarıma, rakip arkadaşlara da başarılar diyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler Önder. Ee, öncelikle rakibin ayağına sağlık gerçekten. İyi savunma yaptılar. Bu, bu sezon gördüğüm bence en iyi savunmalardan birini oynadılar. Ee, ondan da ayağına sağlık. Güzel maçtı. üç üç bitti. Ee, ben takıma sallayacağım biraz. Furkan Teki, Ali Murat, Halil. Oktay abi artık yaşlı, ona bir şey diyemiyoruz ama Tolga geriden çene çene dır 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 dır. Soner'in kalesine iki top geldi, üç gol yedik yine. Her zamanki gibi. Takım kötüydü, elli dakika elli Mumim gelmiş.
Takım kötüydü ama sen iyiydin. Pas atmadılar.
Başkan, başkan ne diyorsun?
Bak beni kızdırıyorlar.
Başkan.
Atmıyorlar. Atacaklar. O tas kafalı var diyor ki bir şeyler söylüyor.
O tas kafalıya iki milyon euro vermedik mi başkan?
Tamam mı? iki milyon eurolar veriliyor ama bu paralar boşuna veriliyor. Bak ben, ben sana iyi transferler getireceğim. Olay farklı yerlere gidecek. Tamam mı? Pas atmıyorlar. Bu atacaklar bak. O şerefsize ben gereken yapacağım. Beni kızdırıyor. Tamam mı?
Başkan tek teke kap, o kaptana ne diyorsun Oktay'a?
Tamam.
O da yoruldu.
O artık yoruldu. Biz bize uğraşmaktan bir de psikolojikmen düştü mentalde. Ama beni kızdırıyorlar bak. Kızdırmasınlar. Olay farklı yerlere gider. Bu takım çok farklı olacak. Ona göre. Tamam mı? Sana pas atsınlar.
Başkan teşekkürler başkan.
Öyle bir şey olmaz ya. Beni yormayın ya. Şeker hastasıyım.
Başkana çok teşekkür ediyoruz. Aziz başkan sağ olsun. <laughs> Diyeceğim o ki eğer bu takım bir daha böyle çıksın, <laughs> rakip karşısında on tane yeriz. İnşallah bir sonraki maçlarda kazanacağız. Teşekkürler.